Gökçe Hanım bakıyorum size bir özgüven gelmiş.
Ne oldu?
Hayırdır ya?
Ne oldu?
He? Bakıyorum size bir özgüven gelmiş ya. Biz de üç onluk delikanlıyız yani.
Gel cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici tut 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 tut.
He? Ayağa kalkar görürsün gele. Beni dinle beni.
Gözleri boncuk boncuk.
Beni bir dakika.
Aa mavişim.
Oğlum bir dakika dursana. Alkol mü aldın sen?
Bugün çok güzel. Bütün gün uyuduğum enerjimi topladım geldim.
Çok güzel maşallah. Beni dinle. Gökçe. Şimdi senin gözün kaçtı? Kaç numaraydı?
3:20 falan.
Bak dedim size. Mef benden hoşlanıyor dedi senin için az önce.
Çok yanlış kesitler oluyor onun bu tavırlarından dolayı.
Ciddi ciddi. Hayır az önce söyledi. Mef dedi ki Gökçe benden hoşlanıyor dedi. Tamam bu konu benim işte umurumda değil. Yalandan konuştum. İki katı açılması lazım. Evet abi. <laughs> Abi Joker abi. Abi iki katı abi. Allah Mef'in de belasını versin. Marul'un da Gökçe'ye de lanet olsun. İki katı abi buyurun. Abi iki katı.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.